Efendim, pandemiyle birlikte yaygınlaşan evden çalışma modeliyle ilgili tartışmalar hala devam ediyor. Bunlardan biri de iş kazası. Evde çalışan birinin başına gelen kazanın iş kazası sayılıp sayılmayacağı hala net değil. Peki hukuk buna ne diyor? Gelin uzmanlara kulak verelim.
Evden çalışma özellikle anneler için çok iyi bir şey.
Pandemiyle hayatımıza giren uzaktan çalışma kalıcı hale geldi.
Evden çalışma modeline sözleşmeye dayatılmalıdır.
Ancak evdeki bir kazanın iş kazası sayılıp sayılmayacağı hala net değil.
Herhangi bir kamera kaydı yok, herhangi bir e, dayanağı yok. Evde ben yere düştüm, belki bilerek düştüm.
Başınıza bir şey geldiğinde iş kazası olarak sayılmalı.
Evdesiniz, bilgisayar başında çalışıyorsunuz, canınız su içmek istedi, ayağa kalktınız, tam hareket edeceğiniz esnada ayağınız bilgisayarın kablosuna takıldı. Bu iş kazası sayılır mı?
Çalışma sırasında evde geçirebileceğiniz her kazanın iş kazası sayılma potansiyeli mevcut.
İşveren söz konusu kaza nedeniyle tazminata mahkum edilebilir.
Evde kendi özel işinizi yaparken ya da mesai saatleri dışında bu kaza yaşanırsa iş kazası sayılmıyor.
Evde yaşanılan her kazanın iş kazası kapsamında değerlendirilmesi doğru olmayacaktır.
Alınmayan bir tedbirsizlik nedeniyle oluşan kazalardan iş sahibi, işveren sorumlu olmayabilir.
Burada önemli olan husus kazanın gerçekleşme şeklidir ve bunun iş kazası kapsamına girip girmediği ortaya çıkartılmalıdır.
Ve en önemlisi işveren evde risk analizi yapmak zorunda. Ama iş kazası ile ilgili henüz mahkemenin verdiği emsal bir karar yok.